Hayatta yapmaktan kaçınmamız gereken sekiz şey. Hedeflerimize ulaşmak için zorluklara ve aksiliklere karşı sebat etmek önemlidir. Çok kolay vazgeçmek tam potansiyelimize ulaşmamızı engelleyebilir. Başkalarına karşı öfkeye ve kızgınlığa tutunmak zihinsel sağlığımızı ve ilişkilerimizi olumsuz etkileyebilir. Affetmeyi ve kine tutunmamayı öğrenmek ruhunuzu özgürleştirir. Fiziksel ve zihinsel sağlığımızı ihmal etmek uzun vadeli sağlık sorunlarına yol açabilir. Korku bizi hayallerimizin peşinden koşmaktan ve en iyi hayatlarımızı yaşamaktan alıkoyabilir. Hedeflerimize ulaşmak için korkularımızla yüzleşmek ve hesaplanmış riskler almak önemlidir. Olumsuz düşüncelere ve duygulara çok fazla odaklanmak hayattaki iyi şeyleri görmemizi engelleyebilir. Olumlu bir zihniyet geliştirmek ve hayatımızdaki iyiliğe odaklanmak ise size güç verir. Kendi yolculuğumuza odaklanmak ve başkalarının ne yaptığı hakkında endişelenmemek önemlidir. Bu yetersizlik duygularına yol açabilir ve kendi benzersiz güçlü niteliklerimizi takdir etmemizi engelleyebilir. Arkadaşlarla ve ailemizle olan ilişkilerimizi ihmal etmek yalnızlığa ve izolasyona yol açabilir. İlişkilerimize öncelik vermek ve onları sürdürmek için zaman ve çaba harcamak önemlidir. Yeni şeyleri öğrenmemizi ve birey olarak büyümemizi engelleyebilir. Dünya hakkındaki bilgimizi ve anlayışımızı genişletmek için yeni fikirlere ve bakış açılarına açık kalmak önemlidir.